Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, hazır sistemlerde şu sıralar devasa indirimler var ve 20 bin liranın altına 4060'lı sistemler artık görmeye başladık. Bazıları diyor ki hala da yaza doğru daha da düşecek diyenler var, çıkacak diyenler var. Ama gel gelelim arkadaşlar, şu anda hazır sistem almanın tam zamanı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten fiyatlar geçtiğimiz aydaki fiyatlara göre bayağı düştü ve artık PC toplama devri bu zaman için kapanmış olduğunu söyleyebilirim. Önceden hazır sistemlere nazaran bilgisayarı tek tek toplamak daha uyguna mal oluyordu. Hatta bundan 2 gün önce attığım videoda Vatan'daki hazır sistemleri karşılaştırdık ve Vatan bilgisayarda bile biliyorsunuz hazır sistemleri bir tık daha pahalı oluyordu tek tek almaya kalktığınız zaman Vatan Computer'ın. Fakat Vatan'da bile böyle 1.500-2.000 liralık bir indirim olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani tek tek toplamaya kalktığımız zaman hazır sistem daha mantıklı oluyor. Biz de bugün yine İtopya'daki hazır sistemleri arkadaşlar sizlerle beraber inceleyeceğiz. Şimdi buradan hazır sistem kategorisine girdiğimiz zaman en düşük fiyatlı sistemlere birlikte bakalım. Şimdi bunlar zaten APU sistemler. Şöyle ekran kartı sistemlere bakalım. Mesela 16.500 liraya RX 6600 bir sistem var arkadaşlar ve işlemciye baktığımız zaman da Ryzen 5 5600 bir işlemcisinin olduğu görüyoruz. Bildiğiniz üzere Ryzen 5 5600 çok iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Özellikle orta bütçelerdeki sistemlerde 10 numara bir işlemci. RX 6600'de RTX 3060 ile yarışan bir ekran kartı ve performansı hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim RTX 3060 ile. Yine 16 GB RAM, 500 GB da M.2 SSD'sinin olduğunu burada görüyoruz. Yine burada RX 6600 sistemler var. Ve şöyle bakalım en ucuz 4060'lı sistem ne kadar mesela? Evet, burada 19.000 liraya RTX 4060'lı bir sistem görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım sisteme. Burada sisteme baktığımız zaman işlemcisi i3 13100F, 4 çekirdekli bir işlemci. Videoyu kısa bir bölüyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda 1000 aboneye özel sizlere 16 GB RAM çekilişimiz olmuştu. Yine abonemiz arttıkça bu tarz çekilişler devam edecek arkadaşlar. Sizlerden ricam bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Abonemiz az olduğu için çekilişlere katılım da az oluyor. Yani size çıkabilme ihtimali yüksek. Bu yüzden abone olmayı kesinlikle unutmayın. Anakartımız H610M, Gigabyte'ın bir modülü. 8 GB, 8x2 toplam 16 GB bir RAM'imiz var. Ve yine Gigabyte'ın RTX 4060 bir ekran kartı olduğunu burada görüyoruz. 4060 bildiğiniz üzere güncel bir kart ve çoğu oyunu yüksek ayarlarda 1080p'de akıcı bir şekilde oynatabilecek bir kart. Ve sistemin fiyatına baktığımız zaman da 19.000 lira olduğunu görüyoruz. Normalde arkadaşlar 4060'lı sistemler 22-23 bin liranın altına inmiyordu ve 22-23 bin lira da indirim olduğu halde 22-23'tü. Yani 22-23'e 4060'lı sistem bulduğumuz zaman oh iyi diyorduk. Hazır sistem tabii, hazır sistem konusunda böyle. Yine tek tek toplamaya kalktığım zaman bir tık daha uyguna denk geliyordu. Şimdi ben şu sisteme mesela çok hoşuma gitti. Onu söyleyebilirim 16.500 liraya.
Ryzen 5 5600'lü bir sistem biliyorsunuz. 6 çekirdek 12 thread'lik bir işlemci. Yine anakart tarafında Gigabyte'ın A520MK modeli kullanılmış burada. 16 GB RAM'imiz var. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bu sistemin diğer e-ticaret sitelerinden toplamaya kalktığımızda daha mı uyguna denk geliyor yoksa daha mı pahalıya denk geliyor? Kesinlikle daha pahalıya denk gelecektir ama aradaki fiyat farkını ben burada merak ediyorum. Çok fazla uzatmadan arkadaşlar ben şuradan Akakçe'ye bir giriyorum. Burada hemen hızlıca başlayalım. Ryzen 5 5600 kullanılmış. Muhtemelen stok fanlıdır. Bakayım ekstradan bir sıvı soğutma var mı sistemde? Sıvı soğutma şu anda takılı değil. Ekstra bir soğutma yok. Muhtemelen stok fanlı bir işlemci. O yüzden biz de ona göre şimdi stok fanlı bir işlemci tercih edeceğiz. Şimdi buraya Ryzen 5 5600 yazıyorum. Şuna bir bakalım. Burada Tri modeli var arkadaşlar. Bize kutulu ve fanlı bir modeli lazım bu sistemle yarışabilmesi için. Evet, burada kutulu bir fanlı modelini bizdehesaplı.com'da bulduk. Şimdi bu bir kenarda dursun. Hemen diğerine bakalım. Anakartımızda A520MK modeli. Hemen şöyle kopyalayalım. Evet, N11'de yine en uygununu burada görüyoruz arkadaşlar. Anakartımızın. Onu da aldık. RAM'lere geldiğimiz zaman hemen RAM'leri de fiyatına bakalım. Gaming Gen TR'de 936 liraya bulabiliyoruz tek modülünü arkadaşlar. Tabi bizim sistemde iki tane var bundan. Yani dual channel yapmışlar. Olması gereken o zaten. Şu anda bir hazır sistem alacaksanız ve hazır sistem oyuncu gaming sistemi ise eğer kesinlikle dual channel olması burada şart arkadaşlar. O yüzden biz de şöyle iki tane yazarsak buraya öyle bir fiyat çıkıyor mu? Yok. Çıkmıyormuş. Neyse biz hesaplarken çarpı 2'den hesaplayacağız bunun fiyatını. Evet, ekran kartı konusunda gayet iyi olduğunu söyleyebilirim RX 6600'ün. Çünkü dediğim gibi bu ekran kartı 3060'la yarışan bir kart ve 3060'a göre fiyatı oldukça düşük arkadaşlar. O yüzden tam fiyat performans bir ekran kartı olduğunu söyleyebilirim. 8 GB'lık bir modelimiz. GDDR6 bir ekran kartı. Kasada da Game Booster'ın bir kasasını kullanmışlar. Hemen o modülü de biz bulalım. Yani aynı sistemi burada toplamaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, Game Booster'ın kasasını da ekledik. Soğutma yok dedik. Güç kaynağı konusunda acaba ne kullanılmış sistemde? Power Boost'un Fury diye bir güç kaynağı kullanılmış. 550 wattlık bir güç kaynağı. Yani bu sistem için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Evet, 550 wattlığını noctusgaming.com güvenilir mi çok bilmiyorum ama şöyle bir siteye bakayım ben. Akakçe öneriyorsa güvenilirdir herhalde. Çok bilmiyorum bu siteyi ama tamam, en uygunu burası diye burayı biz şey yapalım, seçelim. Evet, sistemi toplamış olduk şu anda. Ha, bir de SSD kaldı. Doğru, SSD'yi unutuyorduk az daha. Evet, SSD'yi de yine Trendyol'dan bulduk arkadaşlar. Aslında PTT AVM'de bir 100 lira daha bir ucuz gibi sanki. 100 lira, neredeyse 100 lira daha ucuz ama Trendyol'dan tercih ettim. PTT AVM bir tık kargo konusunda sıkıntılı diye duydum. Ben yine Trendyol'dan tercih edeceğim bunu. Şimdi başka bir parça yok zaten. Evet, tüm parçaları tek tek topladık. Şimdi hesap makinemizi bir açalım.
Ve hesaplamaya başlayalım. Şimdi 4392 TL işlemcimiz dedik. 2085 anakart dedik. RAM'imiz 936 artı bir tane daha var. Evet, iki tane. Ekran kartımız 8033 lira. 8033 TL'yi de ekledik. Kasamız 1491 TL. Onu da ekledik. Güç kaynağımız 1624 TL. Onu da ekledik. Son olarak SSD'miz de 1325 TL. Onu da eklediğimiz zaman 20.822 TL'lik bir hesap çıkıyor arkadaşlar. Yani biz aynı parçaları sıfırını yine. İkinci ele girsek yine bir tık değişiklik olur ama yine arkadaşlar hazır sistem almak daha mantıklı. Normalde arkadaşlar tek tek topladığımız zaman daha uyguna geliyordu hazır sistemlerde. Belki indirim olabilir, avantaj olabilir. O indirimlerin dışında daha uyguna denk geliyordu. Tek tek toplamaya kalktığımız zaman. Onun da sebebi neydi? Çünkü hazır sistem aldığınız zaman size kurulu bir şekilde geliyor arkadaşlar ve sistemin başına herhangi bir sıkıntı geldiği zaman direkt muhatap olabileceğiniz bir firma var. Size yardımcı olabilecek, çözüm yolu bulabilecek bir firma var. Diyelim ki tek tek topladığınız bir parçada problem çektiniz. Atıyorum mesela ekran kartında problem yaşadınız. Gideceksiniz önce onun satıcısıyla iletişime geçeceksiniz. Sonra servise gidecek vesaire falan. Sistem elinizde boşta durmuş olacak. En azından sistemde herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman hazır sistemde götürüyorsunuz aldığınız yerin garanti servisine. Atıyorum İtopya'dan aldınız. İtopya'nın garanti servisine veriyorsunuz. Onlar ilgileniyor. Her sorunun, her şeyini test ederek çözüm yoluna kavuşturuyor ve sizlere geri teslim ediyor arkadaşlar. Hazır sisteminde bu güzel yanı var. Ve o yüzden şu anda hazır sistem almak en mantıklısı. Ve bu sisteme de bakıldığı zaman abi bu sistemde çoğu oyunu yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. 1080p'de tabii ki de. Yani çok güzel sistemler var arkadaşlar. Mesela bütçeyi bir tık daha arttırıp 4060 Ti'li sistemler var. Bakın 25.000 liraya. Yine 22.000 liraya 4060'lı bir sistem var. Yani birçok hazır sistemde düşmüş durumda. Ve çoğu e-ticaret sitesinde böyle. Dediğim gibi bundan 2 gün önce Vatan Computer'da aynısını yaptık. Bugün de İtopya'da yaptık. İtopya'da aynı şekilde gidiyor. Çoğu e-ticaret sitesinde hazır sistemlerde bir düşüşlük var arkadaşlar. Bazıları diyor ki daha fazla düşecek, yaza doğru daha indirimler gelecek diyenler var. Fakat ben bu konuda çok bir yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü piyasa acayip karışık. Sistem fiyatları tekrar eskisi gibi yükselebilir. Onun da çünkü ihtimali var. O yüzden ben bu konuyla ilgili işte kesin düşecektir ya da kesin yükselecektir demiyorum. Ha bu konuyla ilgili sektörü böyle bilen ya da sektörün içinde olan arkadaşlar varsa bu videoyu izleyip de aşağı yorumlar kısmında belirtebilir. Biz de bu konuda bilgilenmiş oluruz, bilinçlenmiş oluruz. Bizim için de güzel olur. Ama dediğim gibi sonuç olarak bakıldığı zaman hazır sistem almanın tam zamanı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yine bu konuyla ilgili yorum yapmak istiyorsanız aşağı yorumlar kısmında görüşünüzü belirtebilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.